Köksal Baba buradan alıyorum iki tane.
İşte babadan versin sana da. Babiş versene ona şey. Peçete. Vermeyeceğim.
Babiş.
Niye?
Ha bunları aldım ha.
Al birkaç tane daha.
Ya onların hepsini niye alıyorsun sen ya?
Birkaç tane daha alsana ya, birkaç tane otele götürürüz. Al onları da otele götürürüz.
Bak. Allah Allah.
Otelde kalmadı, az kaldı.
Şaka lan elinde.
Şeker de al, şeker de al Can. Otelde yok, otele götürürüz.
Ya bıraksana adamı rahat.
Al Can hepsini al Can.
Bak hepsini aldı ya.
Ha bunları alıyorum. Şu peçete de alayım.
Can hepsini al Can.
Kaçın şuradan.
Al al Can Can.
Otele peçete, peçete lazım otelde. Peçete lazım otelde.
Bu aldı şey.
Peçete lazım, peçete de sandalye, masa ne varsa al oradan.
Onu da al, al, al hepsini.
Aman haberim.
Bunu bu, hiçbir şey de ne bana yaptığını, ben sana gibi sinema, yapma, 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 yapma.
Ben ne yaptım sana? O yapay sana.
Yapma.
Vur ona rahatlasın.
Beni bırak, bırak beni, bırak.
Bırak adamın masasını ya.
Hepsini eve götür, bırak.
Kutuyu al Can, kutuyu al Can, kutuyu al Can.
Bırak.
Kutuyu al Can, kutuyu. Kutuyu al Can.
Şeker gel, hepsini topla, eve götüreyim, hiçbir tane koymayacağım.
Hiçbir tane koymayacağım buraya daha değil şeker.
Hepsini bırakacağım.
Ha o da bomba.
Bırak, bırak, bırak!
<laughs> Bıraksana adamı rahat.
Ama ihtiyacımız var.
Bırak, bırak, beni bırak, beni bırak.
İhtiyacımız var.
Beni bırak, beni bırak,
Can, otelde şeker yok, şeker lazım.
Bunları ben dizeceğim, gel gel dizeceğim gel.
kafayı bırak, beni bırak, yavaş.
Tamam düşsün de yardım edecek sana ya.
Bırak, bırak. Bırak beni,
Niye, niye,
Ya
bırak, bırak, bırak,
niye,
şunu koyayım bari, şunun içine içine koyayım, içine içine koyayım.
bırak, istemem, bırak,
niye?
Ya bunu koyayım.
bırak. Beni bırak.
Tamam yardım etsin sana da.
Buradan alıyorum o zaman.
Bırak beni, beni bırak.